Ben de sola bakıyorum. Vuramadım. Cana öldü.
Ya oğlum senin timingin.
2 var double.
87.
Oha.
Ortada düştü.
Mid'e bakıyorum kanka.
87.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yapma be.
Salon geldi.
Aga timing atıyorlar hep ha.
Çok kötü oldu bel ya.
Vur vur vur.
Ultim hazır. Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Oğlum niye işaretliyin? Zaten gördün.
<laughs> La oğlum yapma lan.
Kameram yok edildi.
<laughs> Enti enti.
Yukarıya çıktı.
Önceye git.
Spike'ı aldım.
Son 30 saniye.
Helal sana lan.
Helal lan sana.
Eyvallah kanks manks.
Burası.